Sosyal medyanda komik şeyler görüyorum şu anda.
Evet.
Biraz bakalım mı?
Bakalım buyurun.
Kim gitti?
Seven gitti, öte dünya öttü.
Beyin mi?
Hı.
Çok mu severdi rahmetli?
Seviyordu. Gül, gül derdi adam hiç olmazdı.
İsminiz?
Gülbahar.
Gülbahar. Gül mü derdi size?
Gül derdi devamlı.
Ne zaman kaybettiniz?
On sene oldu.
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın.
Amin, amin, amin.
Geride kalana zor.
Aman hiç de zor değil. Zor. Bir adam ne zor edecek, serbeste çıktım da. Yok yok, zor değil.
Gerçekten çok komik.
Bayağı iyi ayak uydurmuş.
Ama türban sana yakışıyor.
Evet.
Şurada ne yapmışsın?
Belli bir yaştan sonra koca çekilmiyor mu?
Yok yok, çekilmiyor vallahi. Zor kocanın kahrı.
Koca yoksa koca bilir.
Gençlikte güzel ama kocayınca istemedim daha.
Koca gençlikte mi iyi?
Tabii.
Yaşlılıkta?
Çekilmiyor.
Demek ki on sene sonra çekilmiyor.
on sene siz de böyle olacaksınız işte.
Hakikaten yeri gelmişken sorayım. Eş gençlikte mi? Böyle olgun dönemde mi, yaşlılıkta mı? Sence?
Her zaman.
Her zaman. Sizce kızlar?
Bence de her dönemin ayrı güzelliği vardır.
Bence de.
Evet.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Gençlik bir şekilde akıyor, geçiyor, öyle böyle geziyorsun.
En önemlisi yaşlılık.
Evet.
İşte telaş falan da. Gerçekten esas birbirine insanlar yaş aldıkça, yaşlandıkça çok lazım.
Evet.
Yalnız
Kendi annelerimizden, babalarımızdan biliyoruz.
Evet.
Öyle değil mi? Tın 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 kalıyorlar birbirlerine.
Evet.
Kol kola, el ele hastaneye gidiyorlar. İşte arkadaşlarına gidiyorlar, Vakit geçiriyorlar.
Pazara.
Eğer ki çok iyi anlaştığınız, birbirinizi anlayan bir çiftseniz birbirinizle yaşlılıkta daha da keyifli oluyor.
Evet evet, kesinlikle.
Daha da güzel oluyor.
Aynen.
Bakalım devam edelim. Başka neler var?
Eşarbını yan bağlama, kurban olayım. Allah'ın adını vermiş.
Ailece burada.
Yıldız
Kızım da. Kızım.
Değil mi?
Onları da benzetmiş kendine.
Evet, o çok seviyor.
Eşini size ayak uyduruyor mu?
Öyle çok sosyal.
Zor mu?
Bayağı bir ayak uyduruyor ama.
Değil. O eşim, o eşim değil, abim.
Vallahi benimki yapmaz. Aa, öyle mi?
Evet.
Eşin yok mu burada hiç?
Eşim çok yok. Resimlerde vardır sadece. Şu, burada var.
Burada eşim. Bir görelim bakalım. İsmi ne?
Eren.
Eren Bey ağır yani.
Evet, o ağır.
Öyle Ay benimki de vallahi hiç.
Evet.
Gel diyorum şöyle bir esprili bir şey çekelim.
Yok.
Yok, benimki de
Hiç sevmez.
Çok seviyorsunuz galiba oynamayı.
Evet. Biz Ardahan'da olduğumuz için.
Onların yöresine ait bir özel Oyunlar var mı?
var. Terekeme olduğumuz için Azeri genelde.
Bize göstersen.
Ay çok güzel.
Çok beğendim.
Bunlar böyle eşli de oynanıyor değil mi Neşe?
Tabii eşli oynanıyor.
Evet. Dur ilerleyen dakikalarda
Çok kibar bir oyun.
Evet ben.
Evet.
belki daha uzunlu görürüz.
Bu da bizim yörenin babam, kardeşim ben.
Bakayım.
Gaçke diye bir oyunumuz. Ardahan, evet.
Gaçke.
Bunu bir yerde daha görmüştüm. Yine.
Ardahan'a özel oyun.
İzleyelim o zaman.
Herkes böyle ayrı ayrı mı oynuyor?
Tabii üç üç, dört dört.
Üç üç.
He.
Aa, ne güzel.
Ne kadar farklı.
Değil
Değişikmiş bu da.
Evet.
mi?
Çok değişik.
Değişik.
Hiç görmedim daha önce.
Ardahan İstanbul'a gelmiş adeta.
Evet, Ardahan İstanbul'daydı.
Bayağı da kalabalık bir aile
Aynen.
Çok fazla evet.
herhalde.
Çok evet.
En sevdiğiniz yemek?
Salata. Uf, tamam ya, mantı. Sarımsaklı, bol sarımsaklı.
Kaç kilosunuz?
elli. elli bir. elli iki. Ben bu soruyu sevmedim.
<laughs> Nereden buluyorsun bunları?
Çok komik videolarınız var.
Evet.
Değil mi? Çok komikmiş İrem ya.
Evet.
Bu da çocuklar mı?
Yapmam da demiyor, her şeyi yapıyor.
Evet. Bunlar da çocuklarım, kızlarım.
Maşallah. İsimleri ne?
Elif, Evvel, Azra Nur.
Benziyorlar size.
Büyük kızım daha çok benziyor.
Maşallah. Burada senin kızlar.
Evet.
Burası mı? Bu ev değil mi?
Burası ama değiştirdim.
Perdeleri mi farklı?
Değiştirdim aslanım.
Ha.
Hı hı.
Evet, mobilyaların değişti. Koltukların aynı ama bu tekliler.
Halısını da değiştirmiş.
Bu perdesi daha
Halıyı da
Halın
güzel olmuş ama.
değiştirdim.
değişik.
Aslında oradaki halı rahmetli annemin halısı. Onu ben hala saklıyorum.
Evet.
Aralarda böyle seriyorum çünkü hem değer veriyorum.
İyi yapmışsın aşkım.
Han hatıra olarak saklıyorum.
Görmek istiyorum.
Puf yok. Pufu da mı kaldırdın?
Puf da e, evet kızlarımın odasına koydum.
Odasına koydun. Ama bak ne kadar değişik değil mi şu an? Hani yavaştan da eve geçelim.
Evet.
Bakın evin eski hali.
Evet.
Evet.
Tüller falan.
Bir önceki hal, bir tül, bir perde, bir halı.
Çok havasını değiştirmiş.
Nasıl evi değiştirmiş değil mi?
Havası evet.
Evet.